Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Vallahi arkadaşlar bayağı oldu, bir uzun süre zaman oldu. Videolar ara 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 vermeye başladım. Çekemedim bazı nedenlerden dolayı, kusura bakmayın. Bu yıl geçen yıldan daha güzel, yani böyle hayvanlarımızın e, pilit, şu meşe yapraklarında meşenin altına dökülen pilitler var arkadaşlar. Onu güzel bir şekilde yiyor. Karnını doyuruyor. Biz de öyle mümkün mertebede bu aylarda, bu mevsimlerde hayvanı bölünmemeye gayret gösteriyoruz. Bölünmesin diye. Buradan Cenab-ı Allah emekçi dostlarımın malına, canına zarar ve ziyan vermesin arkadaşlar. Öyle hani hiçbir şey görüldüğü gibi değil yani dışarıdan. Bir emek var ortada. <clears throat> Emeğe de saygı duymak lazım. Buradan emekçi dostlarıma da selam ve saygılarımı sunarım. Hava bugün kapalı da yağmur yağabilir yani. Meteorolojiden bakmadım da hava durumuna. Ama hava kapalı. Arkadaşlar Haymana karasını, kara kızı kaybettim. Buradan da bilginiz olsun. Tony! Aboş Tony! Arkadaşlar şöyle bir yakınlaştırayım. Tony aslan parçası. Oyla Karabela kaldı. Bir de Karabela'nın oğlu var tabi. Çok yakından takip eden arkadaşlar benim hayvanları bilir. Gel gel. Arkadaşlar pilit olduğu halde e, geziyor hayvanlarım. Yani kara davarı bu mevsimlerde demin dediğim gibi her insan güdemez. Yani bu mevsim aylarında hayvanları bölmemeye gayret gösteriyorum. Demin dediğim gibi.
Bazı eşim, dostum, abilerim, arkadaşlarım, abi bayağıdır video çekimi yapmıyorsun diyor. Ben de böyle bir kısadan video çekip paylaşmak istedim sizlerle. Ya yes. Yağmurlardan sonra tarlalarda yeşillik de <clears throat> olmaya başladı. İşte arkadaşlar böyle sizlere göstereyim ben. Hani kimi arkadaşlarımız bilir, kimi arkadaşlarımız bilmez. Piliç şu arkadaşlar. Şu yerde olan. Hava kapalı. Şöyle şu meşe ağaçlarında var, görüyorsunuz şunlar. Hayvanlar şunları çok iştahlı iştahlı yiyor. Bilseydim beni arar mıydın sevdiğim? Bilseydim beni arar mıydın sevdiğim? Uğruna ben bu canı harcamışım senin. Uğruna ben senin bu canımı harcamışım. Bilseydin yine arar mıydın sevdiğim?
Dağlara mı anlatsam ben derdimi, yalnızlığımı sevdiğim. Dağlara mı anlatsam çaresizliğimi, yalnızlığımı sevdiğim. <clears throat> Seven sevdiğine böyle mi yapar sevdiğim? Seven sevdiğine ey vefasız böyle mi yapar? Kimse kimseye bu dünyada arkadaşlar güzel bir hayat sunmaz. Herkes mutlaka muhakkak bir bedel ödüyordur. Bedel ödüyorsun yani. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Yavrum. Gelin canlarım.